Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün canımız yine bir yumurta salatası çekti. Şöyle güzel bir yumurta salatası yaptım. Tarifini zaten birçok kez verdiğim için yaparken çekmedim. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Çocuklar da yiyecek. Ondan sonra artık günlük
Ben yemeyeceğim ya. Ben de yiyeceğim ya.
artık yiyeceğiz dedim ya sonra. <laughs>
Şaka yapıyorum, şaka.
Ya şimdi sabah sabah. <laughs> Sonra biraz ev işlerine koyacağım. İşte tezgahımı falan yine bir toparlayacağım. Kahvaltı şeyleri falan. Evi bir süpüreceğim. Öyle. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Bize afiyet olsun.
Biz parka çıktık yavrularımla. Eymen buğra muz yiyor. Dur babacığım, sileyim güzelce. Getir elini, elini getir. Heh, dur baba güzelce silsin, tamam mı? Bir dakika. Eymen buğra artık tek başına oturuyor buna. Kendisi sallanıyor. Dıgıdık dıgıdık yapıyor. Eymen buğra. Heh, salıncağa da kendi biniyor. Biz bayağıdır dışarıdayız. Bir saate yaklaştı. Şöyle sitenin dışına da çıktık. Eymen buğra scooter sürdü. Biraz takıldık. Az önce de muz yemek istedi. Babacığım hadi yaslan bakayım arkana. İyice iyice yaslan. Hadi sallan bakalım. Biraz daha takılırız, sonra bıdıkların uykuları gelir. Sonra yukarı çıkarız. Ne oldu? Düşüyor mu babacığım? <laughs> Ne güzel. Al bakalım. Al bakalım. Eymen buğra sallayayım mı? Babacığım ama bu böyle sanki biraz kırık gibi. İstiyorsan buna binelim. Ne dersin? Bu mu? Tamam.
Ya arkadaşlar şuna bakın. Bu çocuk kahvaltı sonrası parktaydı.
Evet.
Ben de canım sıkılınca arıyorum Burak'ı, o aşağıda, ben yukarıda telefon.
Sohbet ediyoruz.
Aynen telefon konuşuyoruz. Ondan sonra bir anda oradan, hatta yani balkondan Eymen'e bakıyordum. Oradan çiçek kopardığını gördüm. Burak'ın yanına gitti. Anne, anne.
Evet.
<laughs> Yavrum.
Geçen de koparmıştık.
Aha.
O yine gitti çantaya attı. Anne anne dedi. Ondan sonra ama onu sana vermeyi unuttuk.
Ya bunun da şeyi varmış. Evet anne. Ay çok teşekkür ederim.
Ufak bir çubuğu vardı. Gövdesi de koptu o da.
Evet olsun, çok tatlı, yiyelim ben onu ya. Ben de arkadaşlar evi süpürdüm tertemiz bir şekilde.
Yeni güzel. Evet.
Yerleri falan süpürdüm. Zaten temizlik yapmıştım evde. Sadece dedim bir yerleri falan süpüreyim. Mutfağı da toparladım. Hatta göstereyim size. Çiçeğimi de tezgahıma koyayım. Hep gözümün önünde olsun.
Eymen, ne yapalım babacığım?
Burada da çamaşır asılmış. Çamaşır meşhur bilirsiniz.
Şimdi bunu da şuraya koyacağım. Ay. <laughs> Bir kere de böyle çok güzel yine bir çiçek koymuştu. Böyle çay bardağına koymuştum ama bunu tabii şimdi ucu olmadığı için koyamayacağım. Şurası da böyle. Oh. Vallahi şu görüntüye bayılıyorum. Annem ne yapacaksın? Yerleri mi süpüreceksin? Çok içten yapıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Gelecek mi? Hadi gel. Efendim anne. Sen mama yiyip de çıktın anne. Birazdan ara öğün yaparsın, tamam mı? Ara öğün yaparsın. Sonra bir yarım saat daha oynarsın. Ondan sonra birazcık öğlen uykusu. <gasps> Piş. Eve geldiler. Ben tam böyle sarılacağım. Piş yapıyor bana. Eliyle böyle piş yapıyor. Mihra uyuyormuş. <laughs> Bana piş yapıyor. Bu. Büyümüş de bana piş yapıyor. Bakışa bakın. Anne? Park nerede? Sence park nerededir? Bazen yanında oluyoruz. Diyor ki anne nerede? Baba nerede? Diyor Allah Allah neredeymiş? Sonra bize gösteriyor. <laughs> Efendim annem? Nerede park? <laughs> Evet bakın. <laughs> Mihroş uyurken şöyle kitap okuma saati yapıyoruz. Birkaç hareketli kitap okuduk.
Evet.
<laughs> Hep şuraya basıp çıkıyor. Şimdi şöyle bir kitabımız var. 365 günde sevgili peygamberim diye. Bunu bir takipçim bize yollamıştı. Aslında böyle birkaç kitap yollamıştı. Kendisinin sevdiği kitaplardı.
Evet. Biz her gün okumaya çalışıyoruz annesi bunu, biliyor musun sen?
Evet. Ha, kaçıncı sayfada kalmıştınız?
Dur bakalım bir. Tamam aç sen babacığım.
Açacağım.
Hı.
Ben bu dede.
Açacağım.
Evet, ben önce izin veriyorum, böyle resimlere bakmak istiyor.
Evet.
Bu abi nerede?
Mihra da mı baksın? Annem
Kardeş uyuyor babacığım.
Ama
<laughs> kalmıyor.
<laughs> Oğlum ya var ya.
Ay vallahi.
<laughs>
<laughs> Senin de mi hoşuna gitti? Hadi babanın yanına yaklaş bakayım.
Hadi bak.
Baba okuyacak şimdi bize.
Hadi bakalım. Okuyalım babacığım. Evet bak anne ne yapıyor? Bebeği piş piş yapıyor.
bu
Evet.
ne nerede?
Ne oldu?
Bu
Evet babacığım bak bu cahiliye dönemindeki toplumlar. Çok kötü toplumlar.
baba burada.
Evet.
Evet, bak burada Kabe-i Muazzama var burada da. Biz burayı okumuştuk. 2'yi geçmiştik. Evet, sonra bunu da okuduk. Kabe'nin sahibi Ebabil kuşları.
Bu.
Dünya bayram yeriydi sanki.
Bu.
Evet, burada savaş var babacığım. Bak burada fil var. Ondan sonra burada ebabil kuşları var. Ya.
Bu.
Evet, burada da Peygamber Efendimiz dünyaya gelmiş. Annesinin kucağında. Bak. Okuyalım mı? Gül kokulu bebek. Mekke'de şirin bir ev.
Eymen Buğra. Bu ne? Ne?
Deve, deve demek istiyor.
Ne o?
Dede.
<laughs>
<laughs>
Bu dede.
O adam.
Adam.
Çocuklar nerede babacığım, çocuklar? Nerede çocuklar? Evet, burada da varmış.
Evet.
Kuş nerede? Nerede?
Çık çık.
Cik cik nerede? Hadi şu öndekilere bakalım seninle. Kuzular nerede kuzular? Nerede kuzu? Bak bakalım kuzu nerede kuzu?
Biz koyun diyoruz. Koyunlar nerede Eymen?
Koyun nerede? Arkada değil mi? Şurada. Kelebekler nerede kelebek? Kelebek. Göremiyor musun? Aa, kedi nerede? Evet.
Göster bakayım sen nasıl buz yiyorsun? Nasıl? Mihra. Ham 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 ham. <laughs> Ay arkadaşlar, evet Eymen Buğra uyuyor. Mihriş'im uyudu, uyandı. Ne oldu? Vereyim mi biraz daha? Heh. Ham. <laughs> Şimdi muz yiyor, ara öğün yapıyor. Ben de aslında bugün böyle akşam yemeği falan ya da işte hani annemler geleceği için yatakları falan hazırlayacaktım ama annemler kalmayacaklar arkadaşlar. Birkaç saat oturup gidecekler. O yüzden yatak matak falan hepsi iptal. Değil mi Mihroş? Ama anneanneyle dedeyi görecek bu kız. <laughs> Gülüşe bakın, gülüşe. Ne oldu? Ha. Böyle çocuklarla falan ilgilenirken belki hani böyle arkadan arkadan çekmeye çalışırım arkadaşlar. Ama işte babam hani falan çok kameralara gözükmek istemiyorlar. O yüzden muhtemelen belki de çok çekmeyebilirim. Evet annem, ne oldu? <laughs> Ya ben bu kızı yiyeceğim. Gel bakalım. Ham geliyor, geliyor.
Geldi, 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 geldi. Gelsin mi? Ah, bay bay. Ya yine mi bay bay yapıyorsun? Bay bay. Bay bay yap hadi. Bay bay. Bay bay. <laughs> Hadi al bakalım. <laughs> Muz yiyor bu kız. Görüyor musunuz? Şımarıklık yapıyor bu kız ya. Şımarıklık yapıyor bu kız. Bu kız mutfakta mı oynuyormuş? Hey Mihra? Aa, o ne? Karpuz. Diyecek mi? Karpuz. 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 Balkabağı. <laughs> Bu kız duş almış, tertemiz olmuş. Eymen burayı zaten dün akşam aldırmıştım arkadaşlar. Mihroş'umu da şimdi aldırdım. Öğlen yemeğini de yedirdim. Diş fırçalıyor hanımefendi. Fırçala bakayım dişleri. He? Fırçalayacak mı dişleri? Aa, çok güzel pembe bir diş fırçası değil mi? Üstümüzde de uyumlu. Saçını başını sonra yapacağım. Birazcık havalansın dedim böyle. Eymen'im de uyanmış, sesi geldi. Birazdan onu da kaldırırım. Öğlen yemeği yediririm. Annemler de yolda. Birkaç saate varırlar değil mi Mihroş?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım. Annesi buna duş aldırmış.
Evet, mis gibi.
Mis gibi olmuş, mis. Çilek, çilek, çilek kokulum benim. Eymen buraya da mantı yaptı annesi. Mantı yiyor.
Evet. Geliyor, geliyor, geliyor.
Evet, ben de Cuma'dan çıktım. Kargoda bir işimiz vardı. İademiz, onu hallettim. Ondan sonra bizim bıdıklara, kedilere mama, kum aldım. Bir de Mihroş'umun mamalarını aldım geldim. He kızım. Ne oldu kızım? Evet, bugün bir iki iş görüşmem var videolarımızla alakalı. Onları halledeceğim. Öyle. Ne oldu babam? Bitti. <laughs> Hemen karnı doyunca da bitti.
Aynen.
Şifa olsun benim oğluma. Aha, ha, vallahi uçuyordu. <laughs> Uçup gidiyordu.
Anne
Anne refleksi bambaşka. Ne oldu kızım? La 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 la.
Eymen buraya gel, ağzını hazırlandı. Hazır mısın sen? Anneanne geliyor, dede geliyor. De ki Hatice, Hatice. Ha, ne?
Dede.
Geldi.
Da.
<laughs> Dede geldi.
Dede.
Hatice. Teyze.
Dede.
Teyze de geliyor. Arkadaşlar annemler geldiler, hoş geldiler. Eymen Buğra tutturdu scooter diye. Biz de baktık hava daha çok geç değil. Dedik tamam o zaman scooter sürsün birazcık aşağıda, işte hep beraber şimdi ineceğiz. Eymen Buğra, Mihroş falan filan hepimiz. Eymen Buğra scooter sürecek. Size de inşallah çekmeye çalışacağım. Evet, hadi bakalım.
Benim aşkım benim. Cennetim benim. Şu bakışlara bak ya.
Anne şu bakışa bak Allah aşkına.
<laughs> Nenesi kurban verene yaradana. He?
Efsane Mihroş bakışları. <laughs> Uykudan yeni uyandı bir de. He Mihra?
Çok.
Şuradaki şeyine baksanıza ne kadar şirin.
Ya evet dedik, çilek çilek giyelim bugün.
He?
He, nenesi.
Süslenelim size.
He?
Mihra. Bakışı.
Çok şirin ya.
Kaşlara kaşlara nasıl da çatıyor.
<laughs> O kaşlara.
He. Kız kim bizde bu kadar kaşı çatık?
Biz. <laughs>
Hakikaten doğru. Hepimizde var. Anında. <laughs> Nene.
Benim eskiden çoktu da ben sonra düzelttim. Sürekli sanki kızgın bakıyormuşum gibi duruyordu. Değil mi Mihra?
Hele hele benimle fotoğrafına zoraki sarıldı. Zoraki.
Ay yavrum benim.
He.
He? Bir ara ama alıştı gibi sanki. Mihra bak böyle yap. Bye bye. Göster. Göster neler öğrendin kız.
He?
Göstersene.
Kurban verene yaradana. Kundulim benim. He? Kudu kucaklı.
Nasıl sürüyor Eymen scooter değil mi?
He vallahi kız he, fır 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 sürüyor.
Fır fır. <laughs> Evet.
Şuna ya.
Hele bendeki çekildiği şeye, resimlere bak bak. Allah aşkına buruşturmuş buruşturmuş. Sonraki hepsi 50 tane çektik. Gene de bir tane güleni bulamadık. Ana kurtar bakışı. Şuna şuna. Kurtarsana ana. <laughs> Ne duruyorsun? Bana alttan alttan bir bakışı var benim süzmelimin. He? Peynirimin benim. He? Beyaz peynirim, pamuğum benim. Anneanne sana ne getirdi doğum gününe erkenden? He? Kundur bibim.
Al diyorsun.
<laughs> Yerim seni.
Ben onları bak al.
Yavrum benim.
<laughs> Tükürdüğüme hele hele kaşlara. <laughs>
Şunu da bak. Şöyle sıkı oldu şimdi.
Babamlar araba almış, onu tamir ediyorlar.
Transformer.
<laughs>
<laughs> Geri arabaya dönüştü.
Ay.
Ne oldu? Ne oldu Mihra? Ah?
Bu da neymiş değil mi?
İçinden adam çıkıyormuş onun. Emin diyor. Ben diyor ki
<laughs> Oh, ben de öpeyim, ben de öpeyim.
hemen bırak. Bir daha, bir daha, bir daha öp. Bir daha öp hemen bırak.
Hemen anneanneyi bir kere daha öp.
Muah yap Eymen.
Hadi öp öp nanaktan.
Hemen bura.
Nanak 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 nanak. Oh.
<laughs>
Bakayım güzel.
Bak sarıya gidiyoruz Enise'yle. Tamam mı? Oo, hadi gel. Aha, teyze bekliyor seni burada.
Aha.
Uçtu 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 uçtu.
<laughs> Gülüşe bak ya.
Ne oldu Mihra? Aa.
Benim kızımı hırslendirmeyin. Kaşları çattı. Nene kurban. Ne anneannemin kumaşlarına bakıyorum de.
Aa, şalın da peki şalın da güzelmiş de. Bunu öğrendi ya, her zaman bay bay yapası var.
Ne benim güzel kızımın güzel kızı. He?
Arkadaşlar bir kere olsun gülmedi ya.
Surat beş karış. Bizim sülalede bu kadar da suratsız yok. He nenesi.
Böyle çok ciddi ciddi şey yapıyor.
He he ciddiye çat. One, two, three. Hadi bir gül. <laughs> Nenem.
Annem güven duygusu veriyor güya. Bu da ne oluyor ya? Ne oluyor?
He? Elektrik yüklemesi. Bir de yandan yandan bak bakayım, alttan üste doğru.
Hı. Mihra, Mihra bak böyle yap. Arkadaşlar bakın burada kim var? Vallahi siteye böyle bir köpüş gelmiş. Yok yok yok, sakın üstüme gelme. Şöyle kabın içine su koyduk. Bayağı içti. Değil mi? Çok fırfır bir şey ya bu. Yaramaz seni. Surata bakın, sanki gülüyor. He?
Eymen, ne varmış burada? Oyuncağını mı vereceksin? Yok. Ay. <laughs> Dokunma yavruma.
At Elisa, at at at. Hemen buna bak.
<laughs> Annemler top oynuyor Eymen'le. Aa, diğerini alıyor şimdi. At Eymen.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Al sana. Al sana. He?
Başörtülü oldun. Ne yakıştı.
Anneanne gelince kız ört kız. Niloya. <laughs>
<laughs> Mihram. Şuna bakın ya.
Ballı bal. Şuna bak, bir yerden de çıkartmaya çalışıyor.
Evet evet.
Görüyor musun?
Hiç sevmiyor hiç. Gece
He. <laughs> Ne oldu? Çek. Gıdı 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 gıdı. İşlek Fadime'm benim. Gıdı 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 gıdı.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi Burak'la çocukları yatırıyoruz. Annemler de birazdan yatacaklar. Aslında burada kalmayacaklardı. Hani İstanbul'a çıkarlar diye düşünmüşlerdi. Anneannem biliyorsunuz ki hasta. Ona gitmek istiyorlardı ama çok yol yorgunuydular. Antalya'dan buraya gelmek gerçekten çok uzun sürüyor. İkna ettim. Şimdi bizde kalacaklar. Dedim yani sabah erkenden çıkarsınız, hem dinlenmiş olursunuz hem de anneanneme hani şimdi yola çıksalar zaten gece varacaklar. Sabah çıkarsınız, birkaç saatte de varırsınız. Anneanneme gidersiniz inşallah. Evet, o şekilde şimdi yatakları falan kuracağız. Hiç de bir hazırlık yapmamış <laughs> oldum aslında öyle söylendiği için ama olsun, şimdi hızlıca hazırlayacağız Burak'la. Ondan sonra onlar da yatar, dinlenir. Çocuklar çok eğlendi. İnanın sürekli parkta geçirdik. Çok eğlenceliydi. Eymen Buğra <laughs> sürekli Elise ile oynuyordu. Mihroş'um da hep annemle <laughs> alıştı ona da. Başta birazcık böyle bir ağlamaklı gibiydi ama sonra alıştı yavrum benim. Öyle arkadaşlar. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Dediğim gibi sabah yolcu olacaklar. Zaten ilk Türkiye'ye geldiklerinde de söylemiştim anneannemden ötürü ve biliyorsunuz ki babamın babası yani dedem, o da hasta. Yani bir Fethiye'ye gittiler. İlk İstanbul'daydılar. Bu hastalık olayı olunca tabii ki oradan oraya gidiyorlar ve hani burada çok fazla kalamıyorlar. Öyle oldu. Sağlık olsun, yine gördük. Minnoşlarımız da gördü. Eymen Buğra çok güzel oynadı arkadaşlar. Öyle, bu videoyu da artık burada kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.